Değerli vatandaşlarım, doğal, siyasal, ekonomik ve sosyal felaketlerle karşı karşıya kaldığımız bir dönemden geçiyoruz. Ve ne yazık ki bu sorunların her biriyle ayrı ayrı uğraşırken resmin bütünlüğü gözden kaçırıyoruz. Tespitleri yerinde ve doğru yapamadığımız için mücadele yöntemlerinde de eksik kalıyoruz. Konjonktürü doğru okuyamıyor, geleceği göremiyoruz. Ortadaki büyük resmin bize gösterdiği şudur. Türkiye ve İran'a müdahale edilmediği sürece Büyük Orta Doğu Projesi tamamlanamaz. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde ortaya çıkarılacak iç kargaşa ile Türkiye müdahalelere açık bir hale getirilmeye çalışılacaktır. Bunun için gerekli zeminin hazırlandığını görmemek büyük bir gaflettir. Türkiye askeri, siyasi, ekonomik ve sosyal alanlarda büyük bir kıskacın içine çekilmektedir. Bulunduğu coğrafyanın en güçlü iki devletinden biri olan Türkiye'nin bütün direnç noktalarını zafiyete uğratarak güçten düşürmek ana hedeftir. Ekonomiyi zayıflatacak hamleler ve ekonomik koşulların millet üzerinde yarattığı bunalım. Siyasetin sürekli olarak beslediği ve körüklediği toplumsal çözülme ve çatışma. Suriyeli ve Afgan mültecilere karşı körüklenen radikal milliyetçi eylem ve söylemler ile etnik bir çatışma yaratmak adına her imkanı kollayan provokatif yaklaşımlar Türkiye için çok açık bir tehdit ve tuzaktır. Hiçbir sorumlu devlet adamı ve siyasetçinin yaşananlara kendi siyaset penceresinden bakma ve bunu politika malzemesi yapma lüksü de hakkı da yoktur. Türkiye'nin çok açık bir tehdit altında olduğu bu süreç hiç kimsenin koltuk ve iktidar mücadelesine kurban edilemez. Aklımızı başımıza devşirmek, yaşananların yaşanması muhtemel sonuçlarını görerek topyekün bir irade ortaya koymak zorundayız. Siyasetçiler her türlü imkansızlığa rağmen en büyük kudretin milli birlik ve dayanışmamız olduğu gerçeğini akıllarından çıkarmadan kendilerine çeki düzen vermek ve her şeyden önce bu toplumsal gerilimi tırmandırmaktan vazgeçmek zorundadır.
Bugün Türk siyasetinin politika üretme acizliği ve toplum nezdindeki güvensizlik algısı ile toplumsal tansiyonun sürekli yükselmesi birilerinin keyifle izlediği bir manzaradır. Bu gaflet uykusundan bugün uyanmak zorundayız. Aksi halde bir süre sonra uyandığımızda göreceğimiz Türkiye bugünkü Türkiye olmayacak. Bu noktada siz değerli vatandaşlarıma bir çağrıda bulunmak istiyorum. Her meseleye partizanca bakmaktan vazgeçin. Bizlerin sempati duyduğumuz liderlerin koltuğunu korumaktan çok bu ülkeyi ve devleti iç ve dış her türlü tehlikeden korumak gibi ciddi bir misyonumuz var. Siyasi fanatizmin bu ülkeye de, geleceğini bu ülkede kuracak evlatlarımıza da bir faydası yok. Herkes gider, biz millet olarak baş başa kalırız. Ülkemizin ve devletimizin en fazla ihtiyaç duyduğu bugün evlatlarımızın bizlerle gurur duyacağı bir tavrı göstermek zorundayız. Sükuneti elden bırakmadan, akılla, vicdanla, sevgiyle, merhametle sarılmak, siyasetçilerin yetemediği bu oyunu biz bozmak zorundayız.